Yürü yalan dünya bunca gamın. Yürü yalan dünya bunca gamın ne? Yaşamdan ümidi keser olmuşum, keser olmuşum. Güzel idim çirkin gözle görüldüm, aynada yüzüme küser olmuşum. Güzel idim çirkin gözle görüldüm, aynada yüzüme küser olmuşum. Aşılmaz dağlardan aşırdın beni, aşılmaz dağlardan aşırdın beni. Diyardan diyara koşturdun beni, koşturdun beni. En son Sevdalanıp coşturdun beni, deli poyraz gibi eser olmuşum. En son sevdalanıp coşturdun beni, deli poyraz gibi eser olmuşum. Nişaniyi bir kenara attılar, Nişaniyi bir kenara attılar, pahalı iken ucuz diye sattılar, neydim sattılar. Sonunda hücmedip taşa tuttular, kalmadı mecalim, susar olmuşum. Sonunda hücmedip taşa tuttular, kalmadı mecalim, susar olmuşum.
Ağzına sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Gönül türkülerine merhaba diyen dostlar, türkülere, şiirlere gönül veren canlar merhaba. Bugün de Ekin T V ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Bizi evlerinize, yüreklerinize konuk ettiğiniz için hepinize şimdiden çok çok teşekkür edip saygılarımı sunuyorum. Efendim, biz bugün yine programımızın başında türkülerimizi program boyunca sizlerle paylaşacağız. Duygularımızı, deyişlerimizi sizlerle birlikte okuyacağız. Bize ulaşabileceğiniz mesaj ve telefon numaralarımı sizlere hatırlatmak istiyorum. Ekin yazıp bir boşluk bırakıp yirmi üç elli üçe gönderiyorsunuz. Ekin yazıp bir boşluk bırakıp yirmi üç elli üçe gönderiyorsunuz. Bize canlı yayında telle ulaşmak isteyen değerli dostlarımıza telimizi söylüyoruz.
sıfır on iki, sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz doksan yedi on yedi yirmi yedi, sıfır iki yüz on iki alan kodu üç yüz doksan yedi on yedi yirmi yedi telefonlarla da bize ulaşabilirsiniz. Türküleri, isteklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Saygılar sunuyorum. Evet.
Evet, ben de sevgili EKİNTÜRK izleyicilerine e, ekranların başına hoş geldiniz diyor derken stüdyoda oturan e, misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Bugün biraz azınlıktayız ama herhalde gitgide gide çoğalacak. Evet sevgili dostlar, e, bu programımızda e, ya, bizlerle sizleri buluşturan öncelikle EKİNTÜRK e, Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Yıldırım, Emrah Binici'ye teşekkür ediyoruz ve onların ikisinin birlikte Ekin Türk'le Engin Gayrimenkul'ün ortak projesiyle e, birleşen Sayın Üzeyir Engin'e çok teşekkür ediyoruz. Bu projede e, güzel bir proje biliyorsunuz. Biga'da, Çanakkale Biga'da. E, projeleri, e, arsa projeleri, yazlık projeleri var. E, bu projeden dolayı da bizlerle sizleri buluşturdular. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ve birbirinden güzel türküler hazırladık sizler için. Efendim ben geçen haftada olduğu gibi Çanakkale'deydim. Geçen hafta gittik e, arsaların başına.
Ben de Çanak, ben de Çanakkale'deydim.
Sen de oradaydın.
Zaten Üzeyir Bey programımızın içerisinde kendisi gelip detayını sizlerle paylaşacak.
Evet, çok güzel kampanyalar var. Zaten e, bayramın Arife gününe kadar yarın son gün herhalde. E, servis Arife günü değil de yarın son olarak kalkıyor. Tabii bayramda devam ettiğini söylediler. Kampanya son gün. Kampanya fiyatıyla ilgili kendisi detaylarıyla açıklayacak. Evet, ben bir hafta gittim ama bir hafta pas orada kaldım Çanakkale'de.
Sen iyi kaldın, biz gittik geldik.
Bayağı bir gezdim.
Evet, sen bayağı kaldın.
<laughs> Hazır gitmişken dedik Biga'da e, tatilimizi yapalım Çanakkale'de. E, şeyleri ziyaret ettik Niyazi abi, e, şehit abidelerine, şehitliğe gittik.
Şehitliğe gittiniz. Evet. Bizim vaktimiz olmadı ama hakikaten gezme, görmeye değer bir yerler. Çok güzel bir yer.
Çok e, gerçekten değer bir, e, öyle ki insan duygulanmamak elde değil.
Evet. Çok güzel. Evet.
Gerçekten çok, e, ben ilk defa gittim, daha önce gitmemiştim. Efendim sizleri sıkmayalım ekran başında sevgili izleyicilerimiz. Ben güzel bir türküyle insana muhabbet duyalı diye devam etmek istiyorum.
Kimse bana yaran olmaz, yar olmaz. Mertlik hırkasını giydim giyeli. Dünya bomboş olsa bana yer kalmaz. İnsana muhabbet duydum duyalı, duyalı, duyalı dost. İnsana muhabbet duydum duyalı, duyalı, duyalı dost. İmanım hükümdar benliği besir. Kimi korkak dedi, kimi de cesur. Ehli beyti sevdim dedimse kusur. Kurd ile kuzuyu yaydım yayalı, yayalı, yayalı dost. Kurd ile kuzuyu yaydım yayalı, yayalı, yayalı dost. Kimi benden kağıt ücret alıyor, hal bilmeyen dipte de mi soruyor. Dostlar ölümüme karar kılıyor. Sefil Selim'im dedim diyeli, Diyeli, diyeli dost. Sefil Selimiyim dedim diyeli, diyeli, diyeli dost. Teşekkür ediyorum. Niye?
Eyvallah, sağ ol. Yüreğine sağlık.
Sağ ol. Ben şey